Merhabalar. Yiğit'le gezmelerdeyiz. Yiğit nerede? Havuzda. Yiğit havuzda ablalarıyla. Yiğit. Evet, Yiğit geziyor. Yiğit havuzda, küçük bir gemi var burada. İçinde oynuyor. Değil mi Yiğit? İnecek misin Yiğit?
Öbürüne gidecek.
Tamam, oraya da git bakalım. Ablaları Yiğit'i gezdiriyor. Yiğit çok şanslı. İki tane ablası var. Çok güzel. Burası da duvardan da sular geliyor. Çok güzel. Bahçeşehir burası çocuklar. <laughs> Yiğit diğer gemiye gitti. Bakalım neler yapacak orada. Efendim? Yiğit dürbünle bana bakıyor. Ay. Gemiden böyle oynuyor Yiğit. Yiğit. Bay bay. <laughs> Yiğit tanımaya çalışıyor şimdi havuzu, neler var neler yok. Geziyor. Ve bir tane daha var aynı gemiden. Şimdi Yiğit oraya gidiyor gezmek için. Gökçe çıktı bile. Gökçe çıktı bile. Yiğit de bakıyor. Merdivenden de çıkmıyor. Varillerin içinde ne var onu merak ediyor. Ay, nereye tırmandı? Yiğit nereden çıktı? Merdivenden değil de nereden çıktı? <laughs> Yiğit nereden çıktı ablasıyla? Evet, şimdi ön tarafa geçer Yiğit. Bunları çevirmek için. Yiğit'i göremiyorum şu an. Yiğit'i göremiyorum hala. Yiğit göründü. Yiğit gemide göründü. Ablasıyla bakıyor. Diğer havuzlara, kayaklara bakıyor. Hı? Yiğit eğlenmeye devam etsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere çocuklar.